Onun götünü de kim diyorsa sevmem. Ben öyle adamı sevmem. Onu çağırır bu. Ben araba bende zaten müzik bende yok, araba temiz. Diğer gelmiyor ki kapıyı kilitliyor şimdi. Şimdi arabayı kapıya çekiyor. Sunroof'umu açamadım amına koyayım. Ya bak.
Yamasın ya.
Kapılar açık ya.
Dedebağ bölgesinde bulunuyoruz. Bu bölgedeki ağacımız saplı meşe ağacı. Saplı meşe ağaçları uygun koşullar altında 30-40 metre boy yapabilen, 2 metre çap yapabilen ve yine uygun koşullar altında 1000 yıl yaşayabilen ve Anadolu'da da doğal tür olarak yetişen bir meşe türü. Burada bulunduğumuz saplı meşe yine bizim tescil raporunu hazırladığımız ağaçlarımızdan bir tanesiydi. Bölge komisyonundan anıt ağaç olarak tescil edilmesi yönünde uygundur kararı alındı. Buradaki saplı meşe ağacımızın boyu yaklaşık 28 metre, tepe çapı yaklaşık 24 metre. İki gövde yapmış durumda. Gövdenin tek bir gövde yaklaşık 4 metre ve yaşının da tahmini olarak 700 olduğu düşünülüyor. Bulunduğumuz Dedebağ bölgesi özellikle Alevilik, Bektaşilik kültürü içerisinde önemli bir bölge, kutsal sayılan bir alan. Bu ağaçla ilgili de yaptığımız alan çalışmalarında sözlü kültür belleğinde halk arasında iki sevgili için dikildiği, sonrasında bu sevgililerin birleştiği yönünde bir halk anlatması da tespit edildi. Bölgede yaptığımız çalışmalarda birden fazla saplı meşe türü tespit ettik. Ancak bu bölgedeki saplı meşenin özellikle topraktan çıktıktan sonra iki gövdeye ayrılması ve sonra tekrardan ağacın üst kısmında tekrar gövdenin birleşmesi noktasında da diğer türler arasında farklı bir görünüme sahip. Bu anlamda da bir gövde şekline sahip bu bölgede tek tür olarak yer alan bir meşe türümüz.